Şimdi kıymetli kardeşlerim, acayip bir iş var. Berat gecesi, yani Perşembe gecesi kılınacak namazlar. Burayı iyi dinleyin. Bak geçen sene biz bununla alakalı her sene bu sohbeti söylüyoruz. yüz rekat namaz var, birazdan okuyacağım. Yani sabaha kadar yorucu bir namaz. yüz rekat namaz az değil. Canı çıkana kadar bunu kılanlar olmuş ya. Ya kaç tane mesaj geliyor biliyor musun? Ben çok şaşırdım. Diyor ki sabah diyor ayaklarım artık ağrılar gidiyor ama kıldım diyor. Bak kıldım diyor adam yani. yüz rekatı kıldım. Ama şimdi bak burayı dinleyin. Bir rivayette İsa Aleyhisselam bir dağda dolaşırken nur gibi parlayan bir taş gördü. Etrafında dolaşırken, tavaf ederken hayran olunca Allah Celle Celaluhu kendisine sana bu gördüğünden daha acayip bir şey göstermemi ister misin? Bir baktı taş var, parlıyor. İsa Aleyhisselam şaşırdı. Rabbimiz dedi ki daha acayip bir şey görmek ister misin? Tabii ya Rabbi. O kaya yarıldı. Elinde bastonla, elinde baston asa, yanında bir üzüm asması olan bir zat çıktı diyor karşısına. İşte benim her günkü rızkım budur dedi. Taşın içinden bir yaşlı bir zat, elinde baston, elinde üzüm. Dedi ki Hazreti İsa, bu benim dedi her günkü rızkım budur. Hazreti İsa ile konuşuyor adam. Allah Allah. İsa Aleyhisselam sordu, ne zamandır bu kayanın içindesin? Ne zamandan beri Allah Celle Celle ibadet ediyorsun? O zat dedi ki dört yüz senedir bu kayanın içindeyim. dört yüz senedir burada ibadet ediyorum. İsa Aleyhisselam bunun üzerine dedi ki ya Rabbi bu adamdan daha üstün bir kulun olacağını zannetmiyorum. Daha üstün bir kulun olacağını zannetmiyorum. Rabbimiz dedi ki Celle Celaluhu. Acayip, bak şimdi burayı dinle. Benim Habibim, benim peygamberim Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinden herhangi bir kişi Şaban ayının on beşinci gecesine kavuşur da diyor, iki rekat namaz da olsa, iki rekat namaz da olsa, başka bir rivayette berat namazını kılarsa diyor, benim katımda diyor bu dört yüz senelik diyor ibadet eden kişiden diyor daha üstündür. İsa Aleyhisselam bunun üzerine dua etti. Ya Rabbi ne olur benden Muhammed Aleyhisselam ümmet olayım dedi. Kabul oldu mu? Oldu. Ya kabul oldu ya. Safuri Nüzhetül Mecalis. Şimdi iyi dinleyin. Bu gece kılınacak, yani Perşembe günü akşamı kılınacak namaz. Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anh rivayet ediyor. Bak ey Ali, her kim Şaban'ın on beşinci gecesinde yüz rekat namaz kılar da her rekatta bir Fatiha on İhlas okursa, Ya Rabbi niyet ettim senin zat için Berat gecesi namazı kılmaya ya da Şaban-ı Şerif'in on beşinci gecesi namazı kılmaya, iki rekatta bir selam verebilirsiniz. İki rekatta bir daha kolay olur sizin için. Yanınıza bir şey matik alabilirsiniz. Hani rekatları karıştırmamak için tespit olur. İyi dinleyin burayı.
Herhangi bir kul bu namazı kılarsa Allah Celle Celaluhu onun diyor o gece her istediğini yerine getirir. Bunun üzerine ya Resulallah, Allah Celle Celaluhu onu imansız ölecek bedbaht biri olarak yazdıysa onu imanlı bahtiyar bir kula çevirir mi diye sorunca, ey Ali, beni hakla gönderen <clears throat> Allah Celle Celal yemin olsun ki levh-i mahfuzda falan oğlu falan şaki olarak yaratıldı. Şaki ne demek? Eşkıya, bozuk, günahkar yaratıldı ama Allah Celle Celaluhu bu hükmü sildi ve onu saide döndürdü diye yazılmıştır burada. Diyor ki demek ki ezelde Allah Celle Celal onu tövbe edeceğini bildiğinden askıdaki kazada yazılmıştır buyurdu. Yani yazılan şekaveti silip mübrem değişmeyecek kesin karardaki bir dahaki sene başına kadar onun sevaplarını diyor Allah Celle Celaluhu bu namazı kılana yetmiş bin melek gönderir. Şimdi faziletleri iyi dinleyin arkadaşlar. yetmiş bin melek gönderir ki sene başına kadar onun sevaplarını yazarlar, günahlarını silerler, dereceni yükseltirler. Allah Celle Celaluhu adın cennetlerinden yedi yüz yetmiş bin melek gönderir. O melekler onun için şehirler, köşkler bina ederler. Hiçbir gözün görmediği, hiçbir kulağın duymadığı ağaçlar dikerler. Bu cennetlerin diyor bir benzeri kullardan hiçbirinin kalbinden bile geçemez ki. Her biri cennette tarif edilen şehirler, köşkler ve ağaçlar doludur. Eğer bu kişi bir dahaki sene kadar ölürse şehit olarak ölür. Allah Celle Celaluhu o okuduğu gecedeki diyor İhlas suresinin her bir harfine mukabil yetmiş bin huri verir ki her bir hurinin diyor bir erkek bir de dişi hizmetçisi vardır. Ayrıca ona da yetmiş bin gılman, yetmiş bin vildan genç hizmetçiler, yetmiş bin kethuda yani ciddi iş takipçisi ve yetmiş bin hacip kapıcı verir. O gece o ihlas okuyanlara yetmiş bin şehit sevabı verilir. Daha önce kıldığı ve daha sonra kılacağı tüm namazlar kabul edilir. Anne babası cehennemde bile olsalar onlara dua eder de sağlıklarında Allah'a hiçbir şey şirk koşmamışlarsa Allah Celle Celaluhu onları cehennemden çıkartıp cennete sokar. Beni hak peygamber olarak gönderen Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki bu kişi cennetteki makamını Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı şekilde görmedikçe diyor o diyor dünyadan çıkmaz. Peşine beni hak peygamber olarak gönderen Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki Allah Celle Celaluhu diyor gece ve gündüzün yirmi dört saatinin her bir saatinde ona yetmiş bin melek gönderir. Ona selam verirler, onunla musafaha ederler. Kıyamet gününde en kıymetli ebrar meleklerle haşrolur. Allah Celle Celaluhu o meleklere üzerinden sene geçmeyinceye kadar bu kuluma bir günah daha yazmayın.
Ve onun için sadece sevap yazın diye emir buyurur. Her kim bu namazı ve ahiret yurdunu niyet ederek namazı kılarsa Allah Celle Celaluhu o gece kendi katından büyük bir nasip verir. Allah Celle Celaluhu ona rüyasında otuzu kendini cennetle müjdeleyen, otuzu cehennem azabından aman veren, otuzu onu hata yapmasın diye koruyan, kalan on meleği de diyor onu dünya belalarından uzaklaştıran, kendisini düşmanlık edenlere tuzak kuran ve diyor ondan şeytan hilelerini uzaklaştıran yüz melek göndermedikçe dünyadan çıkarmaz. Fazilete bak ya. Fazileti saymaktan yoruldum. Kaynak Cüzekani, Suyuti, Ellali, Gazali, İhya Ulumuddin, Abdülkadir Geylani, Gunye, İbnül Cevzi. <coughs> Bak şimdi devamına bak. İmam Gazali ve Abdülkadir Geylani Hazretleri rahmetullahi aleyh beyanlarına göre bu namaz diyor rivayet edilen faziletli namazların Selefi Salim bu namazı kılar ve bu namazı hayır namazı derlerdi. Ve çoğu zaman bunu cemaatle kılarlardı. Allah Allah, işe bak. Hasan-ı Basri radıyallahu anh şöyle buyurdu. Resulullah ashabından otuzu bana bu gece bu namazı kılana Allah Celle Celaluhu yetmiş kere nazar yani tecelli buyurur. Her bir nazarı diyor yetmiş hacetini görür. Bunun en küçüğü diyor günahların bağışlanmasıdır diye anlattılar. Ebu Talip el-Mekki, Kutbül Kulub. Kişi diyor bu, rekat, bu namazı isterse on rekatta bir ihlas, şey bir Fatiha yüz ihlasla kılabilir. on rekat, bir Fatiha yüz ihlas. Bunu sayması biraz zor olur. En güzeli e, her rekatta bir Fatiha on ihlas, iki rekatta bir selam. En rahatı bu. Enes İbni Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Hadi bunu kılamazsan bari bunu kıl diyeyim. Ne diyeyim şimdi yani? Enes İbni Malik radıyallahu anh şöyle rivayet etti. Her kim elli İhlas-ı Şerif okursa Allah Allah elli senelik günah olur. O, o gece. Enes radıyallahu anh şöyle buyurdu. Efendimiz aleyhisselatü vesselam şöyle buyurdu. Her kim bin kere İhlas okursa o kişi diyor cennetteki mekanını, makamını görmeden ölmez. Bu namazda bin ihlas var mı? Var. Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için. Berat gecesi namaz kılabilirsin. Şaban-ı Şerif'in yarı gecesi namaz kılabilirsin. Allahu Ekber dedim. Subhaneke. Her iki rekatta bir selam veriyorsun. Her ayağa kalktığında niyet etmeye gerek yok. Şafii kardeşler kaza borcu varsa namazı kılamıyor. Onun yerine kaza kılsın. Ne yapacak kardeşim? Bunun fetvası bu. Ne yapayım ben şimdi? Şafiler bana hep kızıyor. Ben mi kızıyorum abi? Fetvayı ben mi verdim sana? Ne yapacak? Onun yerine kaza kılacak. Eğer kalben samimiyetle Ya Rabbi benim kazam olmasa bu namazı kılar mı niyet ederse Allah Celle Celaluhu bu namazı kılmış gibi sevap verir mi? Verir. İyi anlamak lazım. Abi sevabını saymaktan yorulduk yani. Her rekatta bir Fatiha on ihlas. İki rekatta bir selam. E gece tamamlayamadık. Gündüzden tamamlayabilirsin. İkindiye kadar. Gece oldu tamamlayamadın. Ne yapacaksın kardeşim? Gündüz ikindiye kadar tamamlayabilirsin inşallah. Rahman Rabbim nasip etsin. Bu nasip olmaz herkese. Allah Allah. İyi anla burayı.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.